Pull up in the H1 with my day ones. Now's the time to say something if you wanna say something. Swing 'em on them, make their face long.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün 1.6 güncellemesiyle gelecek olan sandıkları inceleyeceğiz ve Cadılar Bayramı ile ilgili olan özel sandığımızı inceleyeceğiz arkadaşlar. Gelen kostümlerimiz var. Çok güzel şeyler bizi bekliyor. Videoya geçmeden önce söylemek istediklerim var arkadaşlar. Bizi bu videoyu izliyorsanız takip etmeyi, ondan sonra videomuzu beğenip altına ID'nizi yazmayı unutmayın. Çünkü her videoda olduğu gibi bu videoda UC ödüllüdür. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hızlı bir şekilde videoya geçiyoruz arkadaşlar. Cadılar Bayramı'nın fragmanını izletiyorum. PUBG Mobile güzel şeyler yapacak inşallah. Buna inanıyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Cadılar Bayramı ile ilgili fragmanımız sizlerle. Her zamanki gibi bir tane adamımız var. Gargalar uçuşuyor. Korkuluk canlandı. <laughs> Gayet iyi, başarılı. Tarıyoruz, ölmüyor. Güzel bir fragman. Mükemmel. Harika. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir bomba skin'i diyor. Zannedersem sis bombası. Sis bombasına gelecek olan bir skin var. Tabi bunlar tam net şeyler değil. Tamamen her şey netleştiğinde bu bilgileri sürekli paylaşıyoruz. İnşallah güzel şeyler yapacağız. Güzel şeyler de paylaşacağız. Ama şunu söylemek istiyorum. Kong ve Godzilla'ya, mini Godzilla'ya elbise geliyor. Bunu söylemek istiyorum. Bence çok hoş ve kibar, sempatik olmuş. Birinde kasklı masklı. Diğeri de işte görüyorsunuz kaskları var Godzilla'nın. Ağzından duman filan çıkarmaya başladı. Güzel efektler getiriyorlar. Herhalde dans figürleri filan da gelecek. Gayet güzel, başarılı bence. Çok hoş olmuş. Çerçeveleri gösteriyor arkadaşlar. Yeni gelecek olan çerçevelerden bahsediyor bize. Bence yani güzel. Yani neler gelecek diye merak eden arkadaşlar her zamanki gibi bizi takip etsinler. Sürekli yeni gelecek olan şeylerden haberdar ediyoruz arkadaşları. Zaten bir önceki videomuzda da gelişebilir silahlar. Ondan sonra gelecek araba. Bu da upgrade rozetleri işte 3 Plus, yani Elite Plus aldığımızdaki rozet. Normal düz rozet. M4'ün rozeti.
Bunlar sürekli paylaşıyoruz arkadaşlar. Sizden sadece istediğimiz tek şey, bu da M5'in 2 yazmışlar ama yani gelecek şekli bu. Sadece 5 yazmamışlar. Tabii ki her zamanki gibi TikToker'lara dans figürleri. <laughs> Hiçbir zaman unutmuyorlar. Güzel şeyler var arkadaşlar. Vampirik Torch. Oo, bu etkili. Vampirlerle ilgili Cadılar Bayramı olduğu için güzel bal kabağı. Bakalım güzel şeyler bizi bekliyor. Yani umuyorum çok çok kötü şeyler yapacağını zannetmiyorum. PUBG Mobile bu sezon üstüne koyarak gelmiş. Umarım bizi hayal kırıklığına uğratmaz. Bu McLaren'dan filan bahsediyor ama McLaren değil. Yeni gelecek arabayı ben size tanıtmıştım. 2 kapılı ve 4 kapılı olarak göstermiştim. Onları da söylüyor. Onun sandığa gelecek muhtemelen. Çünkü aynı arabanın modeli ve sandığı var. Elbiseleri var. Bu sandıkla ilgili elbiseler gelecek. Yani güzel. Yeni araba bizi bekliyor arkadaşlar. Groza deseni var. Ondan sonra tava deseni. Halloween yani Cadılar Bayramı kutusu da ayrıyetten gelecek. Elbiseleri daha henüz belli değil. Bunlar ilerleyen zamanda sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu videoyu paylaşmamızın sebebi sürekli merak eden arkadaşlar vardı. Gene Scar deseni gelecek. Paraşüt deseni falan filan. İnşallah arkadaşlar hayal kırıklığına uğramayız. Güzel şeyler bizi bekliyor. Umarım yani sizin de umutlandırmıyoruzdur burada ama önden de paylaşmak istiyoruz. Önden bilginiz olsun diye bunları söylüyoruz. Groza ile ilgili yazıyor zaten. Groza ile ilgili bir skin gelecek. Kesin o belli. Bu kadar arkadaşlar. Herkese çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenip altına ID'nizi yazarsanız çok çok sevinirim. Allah razı olsun diyorum size. Hoşça kalın. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere.